Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle adını bilmiyorum. Yani biliyordum da unuttum. Ya ben bu, bu karakterin kostümüm var iki tane. Bunun da kostümü var. Bakın. Ve bu ve bu. Ama ben şimdi bununla savaşacağım. Oynaya basıyoruz. Aslında zıplamam lazım. Arkadaşlar şuna gideceğim. Ama zıpla zıpla. Heh. Şunu öldürmem lazım. Şunu öldürmem lazım. Can basıyor. Lan. Arkadaşlar. Bunun içinde birisi var mı? Varmış. Ulti. Arkadaşlar şunu öldüreceğim, herhalde bitecek. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar canım gidiyor. Öldüm. Para verdi. Şöyle. Bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Yemekten yemekten sonra bir daha devam edeceğim. Eğer video çekerim, yürü git. Arkadaşlar arkadaşlar şunu öldürdüm. Sonunda. Lan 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 lan. Arkadaşlar kardeş, yanıma kardeşim geldi. Bir dakika. Bir dakika. Ben savaş topunu seçeceğim. Tamamdır. Bu maçtan sonra bitecek ya.
Oo, bunu gol atmış. Ultimen olması lazım. Heh. Neyse arkadaşlar. Maç bitti. Adımı o arkadaşlar adımı E O yapıp bitireceğim. Biliyorum çok kısa bir video oldu. Ama diğer videolarım daha da uzun. Çok uzun. Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Burada bitiriyorum artık.